Çalışmış olduğun iş yerinde mobbinge maruz kalıyorsan eğer susmamalısın. Sessiz kalmamalısın. Bu durumun devam etmesine müsaade etmemelisin. Peki ne yapabilirsin? Kamu Denetçileri Kurumu'na başvurabilirsin ya da Alo 170'i arayıp durumu dile getirip yardım isteyebilirsin. Ve ayrıca Anayasa Mahkemesi'ne başvurabilirsin. Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı'nı unutmayalım. Bakanlığa da başvurup bu konuyla ilgili yardım isteyebilirsin. İl, ilçe insan hakları kurullarına başvurup bu konuyu gündeme getirebilirsin. Bir de Türkiye Büyük Millet Meclisi var. Başvurabileceğin kurumlar arasında aklının bir köşesinde bulunsun, unutma. CİMER'i unutmayalım. Cumhurbaşkanlığı İletim Merkezi'ne başvurup bu durumu dile getirip yardım isteyebilirsin. Ayrıca Kamu Görevlileri Etik Kurulu'na başvurup yardım isteyebilirsin ve son olarak Türkiye İnsan Hakları Kurumu'na başvurup yardım isteyebilirsin. Eğer mobbinge maruz kalıyorsan sessiz kalmamalısın çünkü yapılan araştırmalar şunu gösteriyor. Mobbinge maruz kalan bir insan eğer sessiz kalırsa ve bu durumun devamlılığına müsaade ederse ömrünün ilerleyen yıllarında mutlaka psikolojik rahatsızlıklar yaşayacaktır. Ömrünün ilerleyen yıllarında psikolojik rahatsızlık yaşamaman adına sana mobbing uygulayan yöneticin, müdürün her kimse mutlaka cezalandırmalısın.